Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir Kalime var yanımda arkadaşım. Selam ver.
Selam. Kanka şöyle selam da verebilir.
Bugün
Bak böyle de selam verebilir.
e, şu an arkadaşlar ilk defa kanalımda Fortnite oynayacağım. Daha dün başladım ya, arkadaşım bana öğren- önerdi. Onunla birlikte şimdi <laughs> ilk defa Battle Royale'de oynayacağız işte falan filan.
He, bir şey diyeceğim.
Daha yeni daha yeni başladım.
Beyler he, bir şey diyeceğim. Bakın Sayın Ali Tuna Gümüş izleyicileri. Sakın Ali Tuna demedi diye abone olmayı unutmayın ha.
Zaten hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu arada güzel bir hatırlatma. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. He.
Ben zaten kanka ben sana annemin telefonundan, anneannemin telefonundan, babamın telefonundan, kendi telefonundan, abimin telefonundan gizli abone.
<laughs> Tamam sus artık, sus. Tamam.
<laughs> Tamam sustum.
Bakın arkadaşlar, bu da benim eşek arkadaşım. Bu.
Kanka bir arkama dönsene be, bak bak bak.
Oh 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 oh.
<laughs>
Oh oh oh. Neler oluyor?
Go. Şunu atalım da.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada ilk defa Fortnite oynuyoruz.
Kanka boss'a atlamayalım. Kanka, kanka boss'a atlamayalım. Bosslar kazık oluyor. Yeni gelen kazık tüfeği gibi kazıklar. Çok kötü eşyalar çıkıyor bosslardan. Ben hiç önermiyorum.
Tamam, okey.
Bak gelirse de Jason boss'una atlamalarını öneriyorum Fortnite oynayan izleyicilerine.
Tamam, umarım sesin geliyor.
Gel beni taklit.
Arkadaşlar sesi geliyor mu yorumlara yazın. Abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu arada yeni yeni ben öğrenmeye başladım.
Ali Tunas. Ali, Ali sana bir şey önereceğim. Oğlum sen ilk açmayı öğren.
Gel lan buraya.
Doğru demiyor muyum ama arkadaşlar? Bu çocuk daha yorumları açmıyor. Yorumlara yazmayı unutmayın diyor.
Yorumları açıyorum da bazen otomatik kapanabiliyor yorumlar.
Doğru demiyor. Kanka anamdan ailemden gizli açtığım kanal.
Arkadaşlar bu arada çok şey yapmayın. Abi, hmm, arkadaşlar bana gülmeyin, ben daha yeni yeni öğreniyorum lütfen.
Bu arada cidden arkadaşlar sakın Ali Tuna'ya gitmeyin. Çocuk daha yeni başladı. Bir de dün biz Ali, Tu- Ali Tuna Bey'le dün Battle Royale'de iki tane win aldık.
Ee,
Elimdekini görüyor musun?
çok korktum.
Arkadaşlara hasar veremiyoruz.
Gel medkit.
Tamam, ben biraz abi şunları toplayacağım. Şey, sandık arayacağız. Sandık arayak bence, orada silah bulak. Sandık var mı?
Ben çığlığı arıyorum. Çığlık olan.
Ben çığlık değil de testereyle oluyorum ya. Daha önce oynadığım zamanlarda. Oğlum nereye gittin lan?
Kanka ben testereyi kullanamıyorum ya. Nedense ben de testerede kol kayıyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Beni bıraktın gittin.
Gel.
Arkadaşlar bu hayatta kimseye güvenmeyin. En güvendiğiniz kişi bile sizi yanlayabilir böyle. Git lan buradan.
Roket atar atmamı ister. Kanka şöyle düşün. Dur bir yerinde. Dur bir. Sen kedisin tamam mı? Kediler ışığı seviyor. Takip et ışığı. Takip et, takip et, takip et, takip et, takip et. Takip et, takip et, takip et, takip et, takip et.
Fuck.
Hadi şakaydı hadi.
Abi burada sandık var mı?
Peki boss var mıydı lan burada? Kanka bak bunlar balkabağı sandı.
Abi. Öyle mi? Dur bekle, ben açacağım.
Ya biliyor musun ben bilmiyorum.
Ben açacağım. Ben açacağım.
Yok.
İyi.
Kanka balkabağı sandı.
Oo, testere çıktı. Testere çıktı. Yes. Abi testereyi ben çok seviyorum.
Şansına dair.
Abi balkabağı tabancası da çıktı. Ama cephane yok içinde.
Balkabağı taban vardı. Balkabağı dur lan ben de adını unuttum da. Ha, balkabağı roket atar.
Ben gittim abi, bay bay.
Yok ben gitmedim ha.
Ben şu an çok garip bir yere geldim. Bu ne kanka?
Aa gel kanka. Bak şurada Scooby-Doo var.
Hani lan? Sen neredesin kanka? Ha. Allah kahretsin.
Gel buradayım.
Aa.
Yine mi düştün?
Evet.
Neyse boş ver, sıkıntı yok. Kafaya takma, daha oyuna yeni başladım. Bot yazanlara da yok demiyorum.
Geliyorum. Ben bu abi aa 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 İlk defa pazarlık yapmaya çalıştım ve beceremedim.
Sakın sıkma.
Selam. <laughs>
Kayabiliyorum böyle. Neyse Freddy boş ver. Gel beni takip et.
Kanka. Kanka.
Buradan.
Şimdi e, Lego'dan bende Kratil tavşan Legosu vardı.
Hı. Oğlum hiç kimse mi yok lan?
Ne yaptım? Ben de anlamadım da. Benim Lego'dan Kratil tavşan Legosu vardı. Tavşan Legosu'nun ellerini böyle sallanmış gibi yaptım. Fotoğrafını çektim. Six seven diye abime attım.
Aferin sana eşeksin.
<laughs> Ya six seven'a meet diyorlar ama bence six seven doğaçlama çocuk yani yanlışlıkla sixty seven yerine six seven demiş.
Tamam kanka biz bunları mı konuşuyoruz sabahtan akşama kadar burada?
Doğaçlama kafası karıştı. Kanka biraz saçma şeylerde konuşmak bizim hakkımız. Çünkü şöyle düşün, ben Bay gibiyim, sen Vatan Taha.
Buradan Baldibek'e ve Batanta'ya selamlar. Fortnite'çılar.
Lütfen lan. Ben, ben Vatan Taha'yı az seviyorum. Baydibek babadır.
Baldibek. Bence de. Baldibek abi.
Bu arada kanka vın geldi. Araba olabilir. Eğil, eğil. Eğil, eğil araba.
Kayıyorum ben.
Kayarken de eğilmek sayılıyor.
Ye kaymayı öğrendim. Bugün alfabeyi öğreniyoruz çocuklar. Açın lan kapıyı. Hayırdır lan kardeş. Allah kahretsin. Yardım et.
Tamam, birini öldürdüm. Vur lan.
Ya senin ben.
Neyse hazır ver.
Tamam. <laughs> Sen de mi öldün? Aa!
Adam havada vurdu ya.
Ben de bak geliyorum böyle canım full yerdeyim.
Bir de kanka benim canım çok azdı.
Arkadaşlar bu arada hatırlatmamızı yapalım. Abone olup like atmayı. Ya testereyi verdik. Allah kahretsin.
Kanka testereyi verdik.
Neyse buraları geçelim arkadaşlar.
Sadece ben çok
Video çok uzar. Evet geri geldik arkadaşlar.
tekrar başladık.
Aynen öyle. Çünkü az önce <laughs> geri zekalı bir eğlenme yaşadıktan sonra buraya geri geldik.
Bak.
Bu arada arkadaşlar size bir sorum var.
Ya kanka bitti.
Şu anda Level C beş mi sizce daha iyi aktif rap yapıyor yoksa İmran Çakan mı? Hangisi? Söyleyin, yorumlara yazın. Eğer abone olursanız Level C beş demiş olursunuz.
Bana göre İmran Çakal.
Eğer like atarsanız İmran Çakan. <laughs> Yorumlara yazın. Boş verin.
O zaman şöyle diyelim. Arkadaşlar bizim iyi oyun, oyun oynadığımızı
Kesinlikle ben geri zekalı gibi oynuyorum.
like atın. Sıçım gibi oynadığımızı düşünüyorsanız abone olun.
Tamam, kesinlikle abone olun. <laughs>
<laughs> Ama dur lan Yanlış dedim. Kötü oynadığı, kötü oynadıysak şey yapmayın. İyi oynuyorsak like ve abone.
Umarım sesin geliyordur çünkü ses biraz kısık. Aa abla.
İnşallah.
Ab, abla, a, abla, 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 a, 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 abla. Abla. Abla gidiyor. <laughs>
Evdeki abla diyorsun.
Hayır.
Doja Cat'e mi?
Abi, abi, abi. Ye testere.
Ölme, ölme.
Testere.
Bota ölmek çok kötü bir duygu.
Bot mu? Bot ne demek abi? <laughs>
Bot derken de yani adamla anama ağlattı diyebiliriz.
Ne diyor oğlum?
Beni canlandırsan,
Ha? Neredesin?
beni canlandırsana.
Neredesin?
Git, canlandırma minibüsüne git, kartımı satın al. Kanka sadece canlandırma minibüsüne git.
Canlandırma minibüsü nerede? Ben onu bilmiyorum.
Bir tane mavi otobüs.
Düz mavi oda. O ne demek abi?
Hayır, mavi, mavi minik minibüs.
Ha tamam. Şu Fred'in yanında gördüğümüz mü?
Hayır, onlar da değil, o Scooby-Doo arabası.
Ben bilmiyorum o zaman. Neyse bakarız ya.
Neyse. İstersen durdur, yeni maç.
Bilmiyorum, bakacağız da şu an gayet iyi gidiyoruz. Aa, az önce biri ateş etti. Ne yapacağız?
Kanka ben neden öldüm biliyor musun?
İki tane testerem var.
Benim orada Doja Cat abla vardı. Doja Cat ablaya da herkes atladığı için ben de gariban bilmiyorum. O Doja Cat'i ben çatlak çiftlikte bilmiyorum. Kabata kafa geçidinde sandım.
Arkadaşlar bu abi ne diyor?
Meğerse balkabağı şövalyesi kabata şeyin kaba paka
Anladıysam Arap olayım.
what the fuck.
<laughs> Ne diyor oğlum?
Sinirlendiğinde derim ya. Yeter anasını satayım. Bir kere de şu olsun yani.
Oh oh oh.
Hah. Oralarda canlandırma minibüsü vardır.
Canlandırmıyorum seni.
Videoyu durdur, hadi hemen yeni tura geçek.
Yo.
Çünkü canlandırma minibüsünü sen bulamadın.
Ben burada ölmem abi. İzleyicilerim.
Kanka! Tam yanında çığlık var.
İzley. Nerede? Oh, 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 oh. Çığlık abi, abi, abi. Yii.
Uçak senindir.
Ne diyor?
Çok güzel. Yes. Kanka üzgünüm ki maçı yarıda bölmem.
Arkadaşlar.
Bak, bak orada mavi minibüs üstünde ünlem işareti var. Yanına geç. Bak orada.
Şu mu? Şu mu?
Evet o. Evet. Önündeki. İn. Yanda. Koş oraya doğru. O değil. Gerizekalı sana.
Biliyorum o değil zaten.
Git benim Kanka benim canlandırmam için zaman var zaman.
Eşek seni. Biliyorum o değil. Ne yapayım?
Git. Hadi.
Ha, gidiyorum be. Aman senin canımı, canını mı düşüneceğim sanki?
Orada.
Allah Allah.
Artı üçgene basılı tut.
Yaptım.
Kareye basılı tut. Hayır kareye de... Sen kartı satın aldın. Şimdi de basılı tutup canlandırıyorsun. Kanka çığlığı bana versen.
Tamam da nasıl vereceğim?
Dur kanka ben bir e, silah diyeceğim ya. Ben o silahı atarım, sen de onun yerine bana çığlığı verirsin. Ben silah vermeyi biliyorum ama şimdi onunla uğraşamam.
E şarj yok diyor kanka bu.
Al şunu. Çığlığın yerine al. Al şu hiper seri tabancayı. Çığlığın yerine al. Arkandayım gerizekalı.
Oğlum hiçbir şey vermiyorum.
Çığlığı bunun yerine al. Hadi.
Al. Hiçbir şey vermiyorum. Eşek seni.
Teşekkür ederim. İki katil geziyorduk. Pantolonlu yoktu, fakirdik. Gelen geçene.
Oğlum hiç adam çıkmadı ki.
Gel şu inşayı devam ettirelim.
Hiçbir adam çıkmadı ki karşımıza. Ananı. Öldüm kanka. Gel yardım et ne olur. Öldüm.
Tamam geliyorum.
Gel ne olur. Öleceğim. Öl öldüm. Öldüm. <laughs>
Arkadaşları vuramıyoruz. Bin kere mi diyeceğim?
Korktum. Araba var. Arabayı ben süreceğim. Arabayı ben süreceğim.
Tamam.
Bak sen paşama araba sürmeyi de öğrenmiş. Hemen be beyimizin canını dolduralım.
Çok teşekkürler. Çünkü şuraya gideceğim.
<laughs> Gel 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 ya.
Gelmiyorum, sen istedin bunu. İstenmediğim yerde ben neden durayım kardeşim?
Sakso gel. Sakso. Mal mısın kardeşim?
Sen malsın bence. Ya.
Ali Bey ayıp etmedin.
Testere.
Oo, bir testere daha var. Sonunda katil. Katil biri olacağım. Hadi gel iki katil gezelim. Kanka hadi ikimiz de katil olalım.
Bunları hep öğrendik oğlum.
Benden öğrendin değil mi Erbok?
Ee, ah,
Pantolonlarım yoktu. Fakirdik.
sen fakirsin bir kere.
Ah be, Kıvanç Kalesi'ni özledim. Eskiden Kıvanç Kalesi'nde Deigo vardı. Deigo çok eğlenceli oldu.
Abi gel, Scooby-Doo var burada. Bir tane de sana vereyim. Mama. Kanka adam geldi.
Benim can
Adam geldi. Öldüm.
ya geri zekalısın.
Ya ne alaka?
Muti gitti bu arada.
Öldüm.
Kanka.
Efendim. Yeniden doğdum arkadaşlar.
Kanka. Bir tane adam asist verdi bana.
Efendim. Aa dur bir dakika şunu.
Benim öldürmeye çalıştığım kişileri öldürdüğü için bana asist vermiş oldu.
Bana biraz silah versene lan.
See you.
Ölme. Lan!
Etrafta bir malı.
İkimiz de geri zekalıyız. Bunu biliyor muydun bir kanege?
Kanka eskiden burada Daft Punk etkinliği vardı.
Abi acil gel. Acil gel. Acil gel.
Ananı satayım. Nükleer bomba attılar.
Ben hiç etkilenmedim ama acil gel.
Neden acil geliyor? Ne oldu?
Oğlum şuraya çok güzel bir şey attılar. Acil gelmen lazım.
Kanka. O nükleer bomba işte. Gerizekalı mısın?
Oğlum o nükleer bomba falan değil.
I see
Gel. Abi bir tane adam geliyor. Bir tane adam geliyor. Arkamda.
Botları hallettim. Hop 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 hop.
Uf, adamsın.
Adamı arada öyle bir sevdik ki
<laughs> Sevdik.
anladım.
Çok severiz ya herkese.
<laughs> Bak bende ne var?
Ha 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 geliyor. Amca bacı bacı bu.
Arkadaşlara hasar veremediğimizi unutmuş gerizekalı. Hemen kaçmaya başladım. Mal mısın?
Ya senin yüzünden.
Gel sana can vereyim.
Ver. Sağ ol.
Ananı satayım.
Ne diyor?
Gördün mü? Birileri nokta atışı hava saldırısını... O zaman Ghostface hazır.
<laughs> Eşeksin.
Ne yapacağımızı... Kanka dur. Havalı giriş yapmamız için dur.
Of. Ne diyorsun?
İnşa yapalım. Şey diyeceğim ben. O zaman Ghostface hazır. Dur. Gel. Gel.
Havalı giriş mi?
Kanka testereyi L ikiyle sürmeyeceğim. Testereyle koşacağım. Gel. Gel.
Niye kanka?
Gel. Gel. Hadi hızlı. O zaman Ghostface hazır. Peki senin eşyan hazır mı?
Yes.
Du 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 du. Kanka vallahi bir ordusuyuz.
Ya seni düşürecektim, yapamadım. Helalsin, helalsin.
İnsanlar korkan senin gibi olsun.
Adamsın.
Yani yani bu kadar minik bir edit için o kadar yani minnacık bir şey için bu kadar harcamaya gerek yoktu lan. Terzo gel. Bu arada ben çığlığı çok anlıyorum çünkü çığlık gidiyor. Çığlığın da bir sesi var. Ansuz değil çığlık.
Oha oğlum, ben çok güzel şeyler buldum.
Oğlum dikkatli ol. Adam var. Ben adamların yerini gösterdim de.
Ağzını osurayım. Ben öldüm.
İkisinde de
Ben kesin öldüm bu arada, evet.
Ya.
Abi şey ben...
İki tane Ghostface'e nasıl ölmeyiz?
Neyse tekrar oyna dedik. Bu el son arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Evet geldik yine. Arkadaşlar bu elde artık
Ee, şimdi benim size bir sorum olacak arkadaşlar.
sor.
Ee, sence Fortnite mı daha iyi, FIFA mı daha iyi? Fortnite diyenler like atsın, FIFA diyenler yorum yapsın.
Biz öyle kazık bir biz öyle kazık kan biz öyle kazık kan- kanal değiliz kardeşim.
İkisi diyenler abone olsun, sikimde değil diyenler hiçbir şey yapmasın.
Hangisini seviyorlarsa yorumlara yaz. FIFA mı Fortnite mı abi? İsteyen yazar isteyen yazmaz. Biz öyle kanal değiliz.
Kanka sen bana öyle deme. Ya arkadaşlar bu arkadan abone ol ya bana dedi ki Boralı gibi şerefsiz kanallar.
Ne diyor?
Neyse.
Of.
Ya bu arada Boralı'yı karıştırdık da. Boralı da şimdi burada değil. En iyisi burada da değil.
Oh oh oh. Oğlum dur.
Ben şu an ne oldum biliyor musun? I see you oldum ben.
Ne ara?
Olabiliriz.
Oğlum ne ara oldun işte.
Küfürlü Arap dedi. Kanka ben böyle tam tüfek aldım. I see you. Yani seni bulacağım sesi geldi. Bu ne lan?
Tamam. Abi.
Balkabağı o.
Oo oo oo. Ya abi.
Bana da mı? Kanka gel. Burada sana I see you var.
Hani?
Bak.
Oh yes. Let's go bebeğim, let's go.
Sen de baban gibisin.
Ne oldu lan?
Ah.
Ha tamam, sana mı geldi?
Oh. Yeni arabam
Ya oğlum ben kullanayım mı lan?
James Hetfield'ın arabası kanka. Sen tabi Metallica bilmezsin. Sen botsu.
Ya ağzını osurayım mı senin?
<laughs>
Al aşağı atıyorum arabayı.
Sen hani diyorsun ya hayat osturunca çok güzel. Kapkara umutları.
Dünyanın en güzel şarkısı değil mi oğlum o?
Gel.
Testere buldum.
Oha.
Testere buldum. Tamam.
Tamam. Bana ne? I C U'yu taşı kanka. Benim I C U biterse senin I C U alırım.
Yo niye veriyormuşum?
Çığlık eşyasına I C U diyoruz tamam mı bundan sonra?
Ya her şeyi sömürdü eşek.
Oğlum ben de otomatik her şeyi alma açık.
<laughs> Korktum. Hayat osurunca çok güzel.
Değilse. Sen ne inşa var mı ki lan? Bu arada düşsek de bir şey olmaz çünkü aşağımız full su.
Su. Ve çığlık var. Birkan Ege.
Kanka dur şimdi ben sana çok hızlı bir şekilde geliyorum.
Ağzını osurayım senin ben Birkan Ege.
Kanka ben senin yaptığın inşa, inşaları yani yarıda bölmek çok eğlenceme gidiyor lan. Bir de kanka biz sınıfa gidince bu videoyu açalım göstersek mi bizimkilere?
Şu an zaten videodayız kanka.
Ha, doğru lan. <laughs> Ama mesela böyle senin kanalı yedi yirmi dört takip eden mesela böyle Poyraz, Yiğit diyelim, onlar hafta sonunda gör, görebilir yani.
Kanka. Hadi susalım artık.
Tamam.
Abi biz testere alınca testere animasyonu girmiyor da çığlık şeyini alınca niye çığlık animasyonu giriyor? Ben bu arada arabaya biniyorum, gel. Aa dur bir dakika. İlk önce şundan büyük ihtimalle testere de çıkacak aynen. Bir daha abi ne yapacağız? Şunu değiştireceğiz. Aynen öyle. Gel lan buraya.
Aa, affedersin. Abimin odasına girip geri zekalıyım diye bağırınca benim max sözler. Abi affedersin ağzımdan kaçtı. Sanırım arkadaşlarından bahsettim.
Ne diyorsun oğlum? Hiçbir şey anlamıyorum ki ben senin dediklerinden, yemin ediyorum ya.
Anlamazsın sen anlamazsın tamam mı?
Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya oğlum.
Hiç mi öyle şey?
Abi geliyorum.
Bak kodumun malı. Bak koduşumun malı. Suya düşersen ölürsün. Bir de bota da söylüyorsun.
Ne ölmesi? Ölmedim. Eşek.
Kanka az önce buga girdim. Şuradaydım. Koydum bir yanına hemen buraya geldim.
Ya Birkan. Keşke kendi takım arkadaşına vurabilme açık olsaydı.
Ha, dur. Yara.
Kanka ben de otomatik alma açık. O yüzden bir anda anlamadan alabiliyorum.
Olmasın o zaman. Açık olmasın.
Ben açık yapıyorum. Çünkü mesela bir silah var diyelim. İki adam atladı. Adam ben indiğim an silah bana veriliyor. Çünkü otomatik alma açık. Ben almıyorum. Durup dururken geliyor. Ve ya, o, o silahı da alıp adamı öldürüyorum. Bu arada ben şu an e, çığlıkla çok iyi bir bug buldum. Bak. Çok hızlı değil mi lan? Oh.
Ham da artık hadi adam mı bulsak?
Doğru dedin lan. İlk defa doğru konuştu arkadaşlar.
Kafanı ısırırım senin. Oh, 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 oh. Gelin bakalım.
I see you.
<laughs> Öldüm.
Mal.
Lan gel de iyileştir eşek.
Eşek adamı kesiyor olabilir mi?
Lan gel sen. Öldüm. Artık gelsen de keşke beni iyileştirsen. Ha yedi canım var. Eşeksin sen. Bunu bil, tamam mı? Öldüm.
Sıkıntı yok.
Ağzıma suyum. Video da bitti senin yüzünden.
Videoda mı gitti?
Aynen öyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.